Şöyle geliver kadın, seni sana anlatayım. İnsansınız, biz de insanoğullarıyız. Olmasaydınız olmayacak olanlarız. Sizler bu dünyaya renk katansınız. Bir evladın gönlünde yurtsunuz, vatansınız. Kocanızın yanında sırsınız, sırdaşsınız. Bizlere lütfedilmiş en güzel arkadaşsınız. Elinizden her iş gelir, hamaratsınız. Acıyı bal eyleyen eşsiz tatsınız. Kimseye minnet etmez, çalışırsınız. Duyguyla binbir çeşit hülyaya karışırsınız. Bazen nice meyvenin yetiştiği bağsınız. Bazen de sırtımızı yasladığımız koca dağsınız. Nice dertlere katlanır, cefakarsınız. Yüreğinizden merhamet eksik olmaz, vefakarsınız. Sizler kadın, sizler gelecek, sizler anasınız. Kimisine göre peşinden koştuğu yarasınız. Kimisinin de dünyalara sığdıramadığı yarsınız. Kim ne der bilmem ama sizler iyi ki varsınız.